Eyyo eyyo eyyo, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben gayet iyiyim. Şimdi bugün yine bir pazar günü basketbol oynadım. Yine Alsancak maceramız vardı. Aslında onun da videosunu çektim ama çok içime sinmedi. O yüzden bunu şimdi giderken bir daha çekiyorum. Basketbol oynadım. Şimdi eve dönüyorum. Yani iftar saatine de yaklaştık sayılır. Hem biraz yoğun trafik. Yoğun trafikte neler yaşadığımı görün. Hiç iyi değil, hiç iyi değil. Ama seviyoruz yine de bu hayatı. Yapacak bir şey yok. Şimdi başlangıç motorlarıyla alakalı biraz konuşmak istedim. Yani bu başlangıç motoru biraz daha kişiye göre değişiyor. Takdir edersiniz ki daha önceden motosiklet tecrübeniz var mı yok mu? Yani var mı yok mu derken başlangıç motoru ne demek abi? Başlangıç motoru demek yani. Ama tabii kendimden örnek vermem gerekirse mesela ilk videomda da söylemiştim, tanışma videosunda, sanayide orada burada scooter işte 125 cc, 250 cc motosikletler sürmüşlüğüm vardı. Tabii trafikte sürmüşlüğüm yok çünkü ehliyetim yoktu. Şimdi benim öyle bir geçmişim olunca ehliyeti aldım. Biraz da güçlü bir motosiklete binmek istedim. Yani az çok hakim olduğum için sisteme. O yüzden beni baz almayın bu konuda. Benim kendime ait ilk motorum bu motor. Kawasaki vn800. Kawasaki değil bak. Kawasaki. Genellikle Kawasaki deniyor buna ama Kawasaki değil. Kawasaki. Çok biliyorsun sen. Benim öyle sanayide motosiklete binmişliğim olmasaydı, hiçbir tecrübem olmasaydı alacağım motosikleti söylüyorum. Bu sınıfa ait. Çin motoru abi direkt. İkinci el Çin motoru. İşte ne bileyim Kuba Superlight olur. Çok revaçta zaten onlar. Yani şu anda motovlog kullananların belki yarısı o motosikletle başlamıştır. Genellikle öyle bir eğilim var çünkü. Regal Raptor Daytona. Onun da bazı serileri bu arada. Bazı serileri problemli, bazı serileri sağlam diye biliyorum. Tabi onu araştırıp forumlardan bakmak lazım. Ki şöyle söyleyeyim, benim de bundan 7-8 sene önce bir ehliyet alma maceram olmak üzereydi. Olmadı o zaman. O zamanlar bakmışlığım var yani Regal Raptor Daytona. 250'lik galiba onlar, bilmiyorum. O tip bir motor bakılabilir. Yani niye öyle bir motorla başlamak mantıklı? Çünkü ya bir şey olduğunda canın yanmaz abi. Sesim de biraz çatallı, kusura bakmayın. Bir şey olduğunda canın yanmaz, motosiklet düşer, ufak tefek kaza yaparsın Allah korusun. Canın yanmaz en azından. Yani parçası kolay bulunabiliyor mu? Herhalde bulunabiliyordur. Bu zamana kadar belki Çinli motorların içinde bu sınıfta, bu sınıf özelinde en çok bulunan iki marka sanırım. Superlight, yani Kuba Superlight'la Regal Raptor markası. Bir de onların galiba yenileri çıktı. Pilder 125'lik, 250'lik falan.
Ya sıfır bence mantıklı değil. Dediğim gibi en azından canınız yanmaz. Şu anda eyvallah hani malcanın yongası ayrı hikaye. Ama yine de niye canınız yansın ki? Ya bir de şöyle bir şey var. Belki bir hevestir. Kullanıp tekrardan atacaksındır yani. Bırakacaksındır. Gerek yok bence ya. Yani en azından minimum zararla bu defteri kapatmış olursunuz. Öyle ne bileyim gidip de işte yüksek cc makinalara yüksek paralar vermenin bir manası yok. Gerçi her yüksek cc uçuk paralar değil ama bu motora binmenin handikapı nedir mesela? Başlangıç özelinde değil ama tabi özeniyor abi insan. Ben de mesela özeniyordum ilk başlarda. İşte niye bu motoru aldım? İşte keşke onu değil de ne bileyim bir Harley Davidson alsaydım falan filan. Ya abi gerek yok ya. Hem parçaları pahalı. Harley Davidson özelinde konuşuyorum şu anda. Parçaları bulunabilir ama bakımı pahalı, parçaları pahalı. Kawasaki'de mesela, VN800'de mesela şöyle bir şey oluyor. Parçaları problemli. İşte orijinal ayna çok zor. İşte ne bileyim koruma demiri alacaksınız mesela. Çok zor. Pahalı. Yani şöyle söyleyeyim. Sinyalini almak istiyorum. Manasız paralar, saçma paralar ve az sayıda. Muadili zor bulunuyor. Başlangıç için bence idealdir ya. Al abi bir tane Regal Raptor. Al bir tane Kuba Superlight 125. Püh. Devam et hayatına. Parçası var. Tamam eyvallah, titriyor, o oluyor, bu oluyor. Her şeyin artısı olduğu gibi eksisi de var. Tamam. Yürütebileceğin mi motosiklet? İki markada. Ya zaten beni şu anda izliyorsan muhtemel olarak bu tarz motosikletleri seviyorsundur. Yoksa öteki türlü scooter'la başla git yani. Scooter bu arada her eve lazım. Çünkü terlik niyetine kullanacaksın scooter'ı. Koyacaksın abi evinin garajına veya önüne neyse. Bakkala gideceksin, çakkala gideceksin. Ufak tefek işlerini onunla halledeceksin. Zaten dikkat edin, genellikle yani ekstrem motor kullanan insanların işte ne bileyim 1000 cc, 1500 cc, işte cruiser kullanan, işte süper sport kullanan vesaire mutlaka bir tane terliği vardır evinde abi. İlla ki vardır. Genellikle yazlık bölgelerde de çok kullanılır. Sezonluk kullanılır genelde. İşte adam yaza doğru alır, kışa doğru satar. Havaya bak ya, hava ne oldu böyle ya? Gerçi akşam da oluyor. Beklediğimden az trafik var ama şu anda. Ya bu video konularında da aslında devamlı bir konsept üzerine düşünmek, kasmak istemiyorum. Yani her video çektiğimde belli bir konunun üstünde konuşmak istemiyorum abi. Kendimi biraz kısıtlanmış hissediyorum o zaman. Kafama göre konulardan bahsetmek istiyorum ya. Bu trafikte Siz de görün yani nelerle uğraştığımızı. Bazen çok kılçıksız bir sürüş oluyor. Bazen problemli şeyler oluyor. Bazen kayıtta olmuyorum. Yani <laughs> çok enteresan şeyler geliyor başıma. Şu anda saatimi de takmamışım. Unuttum saatimi takmayı. Herhalde saat 6.30-7 civarı. Onun da etkisi var. Yani daha tam böyle iftarın şeyi değil yani. Bir de hafta sonu. Millet kaçıyor sağa sola. Gündüzden hava iyiydi yani. Sıcaktı. Millet kaçmıştır Urla'ya, Çeşme'ye. Piknik yapmaya gitmiştir yani insanlar. Bak şimdi. Servis arabası soldan gidiyor. Normal standart otomobil sağdan gidiyor. Niye? İşte her şey ters gidiyor bizim memlekette. Hele bir de bazen iki otobüs yan yana geliyor var ya. Ya birader zaten şöyle bir şey var. Otobüs sağdan gitmesi gerekmiyor mu? Bazen diğer otobüs soldan gidiyor. Daha önceden şöyle bir geyik vardı herhalde otobüslerle alakalı. İşte denetlemek için artık belediye görevlisi mi kimse, polis midir nedir bilmiyorum. Denetlemek için işte otobüsleri bazen böyle atıyorum. Şu otobüs durağından otobüse biniyormuş da son durağa kadar gidiyormuş. Bilmiyorum doğru mu? Geçerliliği var mı? Varsa eğer öyle bir şey şu anda yapılıyor mu bilmiyorum. Ya hep aynı yollarda sürüyorum. Farkındayım. O işleri düzelteceğiz ama hafta içinde de mesela çok fazla kullanmıyorum motoru. Yani 2 gün falan kullanıyorum genelde hafta içi. Cumartesi günü kesin bir sıkıntı yoksa motosikletle gidip geliyorum işe. Zaten öğlene kadar çalışıyorum. Onun dışında işte gezmek amaçlı sadece pazar günleri sürüyorum. Daha tam sisteme oturtamadık. Maşallah trafiğe bak. Şunu diyecektim yani devamlı aynı güzergahlarda kullanıyorum ama ya abi yapacak inan ki bir şey yok ya. Yani İzmir'in yolu bu, anladın mı? Ya ben de istiyorum. İşte ne bileyim bir gün Karşıyaka'da başlamak istiyorum mesela videoya. Benim oturduğum yerden Karşıyaka'ya gideyim. Yani öyle boş bir vaktim yok, öyle söyleyeyim. Bu işten para kazanmıyorum. Ya bu işten para kazanmıyorum ama elimden geldiği kadar da düzgün bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Düzgün bir yatırım yaptım mesela işte kameraya, mikrofona vesaire. Düzgün bir yatırım yaptım. Yine hatır sayılır para verdim. Türkiye şartlarında. Ya dediğim gibi bu işten, sırf bu işten para ekmek yiyor olsam yaparım yani, işim bu olur zaten. Ama şimdi iş var, o var, bu var. Kolay değil. Ya siz de farkındasınızdır yani. Siz de sonuçta yani Almanya'da, Amerika'da yaşamıyorsunuz. Türkiye'de yaşıyoruz hepimiz. O yüzden bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Yani bu videoda bahsetmek istediğim şeyler bunlardı. Dediğim gibi belli başlı bir konum da yoktu işin aslı. Böyle kamerayı açıp boş muhabbet yapmak hoşuma gidiyor. Sizler de muhabbetimi seviyorsanız ne mutlu bana. Çok yakından takip ettik bunu. Niye biz böyle bir hata yaptık? Ne mutlu bana. Vallahi hoşuma gidiyor yani. Seviyorum, seviniyorum böyle yorumlarınızı görünce.
Olumlu olumsuz da yazabilirsiniz bu arada, sıkıntı yok. Bu tip bir iş yapıyorsanız olumlu yoruma da hazırlıklı olmalısınız. Olumsuz yoruma da hazırlıklı olmalısınız. Yazabilirsiniz, sıkıntı yok, alınmayız, gücenmeyiz. Problem yok. Mantıklı olduğu sürece Allah'a şükür her şeyde bir cevabımız vardır yani. Bu videoda arkadaşlar konumuz böyleydi. Pazar akşamı sizlerle ufak bir sohbet etmek istedim. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.